Yiğit Detay L E D Ekran sunar. Göz alıcı renkler, yüksek çözünürlük ve kesintisiz performans. Yiğit Detay L E D Ekran, markanızı daha görünür, mesajınızı daha etkili hale getiriyor. İster açık alanlarda, ister kapalı mekanlarda, reklamdan sahne organizasyonlarına, mağaza vitrinlerinden fuar standlarına kadar her yerde güçlü bir etki yaratın. Dayanıklı yapısı, enerji tasarrufu sağlayan teknolojisi ve profesyonel kurulum desteğiyle Yiğit Detay L E D Ekran yanınızda. Siz hayal edin, biz ışığa dönüştürelim. Yiğit Detay L E D Ekran sunar. Göz alıcı renkler, yüksek çözünürlük ve kesintisiz performans.
Efendim merhabalar, gene sizlerle birlikteyiz. Ee, bir programda sizlerle olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Şimdi eski bir moderatör olarak tabii program sunmanın keyfini, tadını bilenler beni çok iyi anlarlar. Hele hele konuk da bir o kadar güzel, bir o kadar popüler bir konuğum var ki bugün. Sizlere tanıtmaktan onur ve gurur duyuyorum efendim. Ee, Sayın konuğum hoş geldiniz. Öncelikle bir Namık Bey kendinizi tanıtır mısınız efendim?
Tabii ki Recep Bey. bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumlu Manisalıyım. Ee, Gördes'te doğdum. Ee, Salih'de bir süre yaşadım. Ondan sonra İzmir'de iş hayatına başladık. Öğrenim hayatımız, iş hayatımız İzmir'de geçti.
Harika.
Yaklaşık kırk üç yıldır İzmir'deyim. Manisalı olmaktan gurur duyuyoruz.
Ben de. Ben de Manisa Kulalıyım biliyorsunuz.
Aynen böyle, yani bu de büyük babam Kulalı.
Harika.
Onun için ortak noktamız varmış Kula'da. Buluş köklerimiz beraber.
Köklerimiz var orada diyorsunuz Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, İzmir Manisalı ve Sanayi İş Adamları Derneği de İzmasit'te aynı zamanda yönetim kurulu üyesi. Zaten bugün ağırlığımız hem başkanımın alanıyla ilgili hem İzmasit'le ilgili olacak. Ben dernek başkanımız Sayın İbrahim Bey'e buradan selam göndermek istiyorum.
Tabii ki. Ben de selam söyleyeyim İbrahim Bey'e.
İbrahim Bey'e buradan selam ve saygılarımı sunuyoruz Sayın e, Başkanım. İnşallah sizler sayesinde dernek daha iyi büyüyecek. Manisalılar Derneği nedir? Ben bir kere şudur. Manisalılar Derneği, Manisalı Sevenler Derneği değil bakın. Manisalılar Derneği. Bu dernekte Manisalılar olur. Manisalı Sevenler Derneği kurarsanız o zaman nedir efendim? Herkes olabilir. Ama Manisalılar Derneği'nde Manisalılar.
Manisalı olmuş olması lazım.
Değil mi efendim? Efendim İzmasit neden kurulmuştur? Böyle bir şey niye gereksinim duydunuz? Bize biraz anlatır mısınız kurulma aşamasını?
Evet, Manisa'da çok fazla hemşeri dernekleri var. Baktık biz İbrahim Bey'le görüştük, Erdal Bey'le görüştük. Ne, İzmir'de çalışan çok fazla Manisalı iş insanları var. Manisa'da doğmuş, büyümüş ama hayatını İzmir'de geçiren, ikametgah eden iş adamlarını hem Manisa'ya bir de Manisa'ya bir değer katmak için hem de İzmir'de bir değer katmak için hepsini bir araya topladık ve bu derneği kurmaya karar verdik.
İkametgah ettiler. Evet. Evet.
İçimizde güzide şirketlerimiz var. Bunlardan da İzmasit'e üye olmalarından gurur duyuyoruz.
Ee, en başta tabii ki bunu hep söylüyorum ben. Manisalı olmak çok farklı bir şeydir. İzmir'de, Manisa'da yaşamak daha farklı bir şeydir.
Evet.
Ama genelde bizim sesimiz tam olarak çıkmıyor. Tam olarak anlatılamıyoruz, tam olarak dinleyemiyoruz, tam olarak dinletemiyoruz. Mesela bakın şu anda bizi izleyen yüz yetmiş sekiz kişi var. Canlı yayınımızda Sayın Başkan.
Manisa'da yüz yetmiş sekiz kişi mi var?
<laughs> Şu an, şu anda kadar rekor biliyor musunuz bu? Şu ana kadar rekor. Biz milletvekili de ağırlıyoruz. <coughs> Bu ibre yirmi otuzları gösterirken şu anda yüz yetmiş sekiz, demek ki Manisalılar bizi izlemeye başlamışlar.
Başlamış ve seviliyoruz demek ki.
Seviyoruz demek. Evet efendim. Çok teşekkür ederim. Sayın Başkanım, peki İzmasit kurulma e, aşaması nasıl gelişti? Nasıl bir yol izlediniz?
Ee, İbrahim Bey zaten başkanlığı liderliğinde, Erdal Bey zaten Salih'de bir asansör firmasının sahibi. Beraber oturduk, konuştuk. Ben e, derneğe sonradan girenlerdenim. E, beni buldular. Namık Bey siz de Manisalısınız ve iş, İzmir'de iş yapıyorsunuz dediler. Derneğin amacını anlattılar. Ben kendileriyle bir toplantı yaptık. Neden olmasın dedim. Ben de Manisalıyım ve hem Manisa'ya değer katacağız hem İzmir'e değer katacaksak bu işte varım. Manisa'ya, İzmir'e değer katan Türkiye'ye değer katar.
Aynen öyle efendim. Katılıyorum sizlere. Peki İzmasit kuruldu. Siz İzmasit'i kurdunuz. Ee, üye alımını nasıl yapacaksınız? Nasıl bir tanıtım yapacaksınız? İzmasit'i nasıl tanıtacaksınız? İzmasit'in temel bir ilkeleri var mıdır? Bunları bana açar mısınız?
Tabii ki İzmasit e, dört sene önce kurulmuş bir derneğimizdir. Tabii ki bir derneklerin kurulması zordur. Hani üye toplamak, e, Zor olduğu için de e, biz arkadaşlarımıza, dostlarımıza Salihli'de, Manisa'da, Gördes'te, Akhisar'da kimler var İzmir'de çalışan, herkes bir arayışa girdi.
Aynen başkanım.
Durumlarımızı anlattık. Biz böyle böyle bir dernek kuruyoruz.
Evet.
Siz de aramızdan gör, e, aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz dedik. Onlar da bizi seven arkadaşlarımız bu derneğe geldiler. Amacımız ne yapacağız? Etkinlikler yapacağız.
Evet.
Hemşeri derneği değiliz ama sonuçta biz hemşerilerimizden de ticaret yaparak para kazanıyoruz.
Aynen öyle efendim.
Manisa'dan da kazanıyoruz, İzmir'den de kazanıyoruz. Onun için biz bunları bir araya getirelim. E, hatta şöyle söyleyeyim, ayın on yedisinde bizim İzmir, İzmir'in düzenlediği bir kokteyl var. Sonbahar kokteyli var.
Bu kokteylimizin e, görselini alabilir miyiz rica etsem Aleyna Hanım?
Buraya,
Mesela burada bakın yazıyor. İzmasit sonbahar etkinliği davetlisiniz. on yedi Ekim iki bin yirmi beş on dokuz ile yirmi iki arası etkinlik ve dernek adresimiz demişsiniz, belirtmişsiniz burada. E, başkanım burada ne yapılacak? Nedir amaç? Niçin bu kokteyl yapılıyor?
burada e, şimdi hepimiz e, iş insanlarıyız ve e, ne kadar da olsak zaman zaman bir araya gelemiyoruz.
Evet başkanım.
Bu insanları bir araya toplayıp birbiriyle hem ticaretini arttırmak, tanımayanlar varsa aynı şekilde birbiriyle tanışmak, ticaretini arttırdıktan sonra da bu hizmeti İzmir'e ve Manisa'ya mal etmek.
Evet. Tabii. Şimdi
Kokteylimize yani şeylerimiz var işte, kokteyl dediğimiz soğuk içeceklerimiz var.
buyurun.
Yani kokteyllerin az tanıtmamıza gerek yok, mali şey yok, gereği yok.
Malum hali bellidir.
İşte burada insanları, bir amacımız insanları bir yere toplamak.
Mesele yemek değil. O havayı koklayabilmek, o atmosferi yaratabilmek, bir Manisalı'nın tekrar bir daha Manisa'da buluşmasını sağlamak, bazı ortak ticaret anlaşmalarını yapabilmek, bu da çok önemli bir unsurdur.
Yemek değil. O havayı koklamak. Aynen.
Tabii ben e, bu güzel unsura katılacağımı davetli olduğum için tarafınızdan e, emin olarak söylüyorum.
Tabii ki.
Ve benim bir bacanağım var. O da Kulalı. E, kendisi prefabrik ev ve çelik konstrüksiyon evler yapıyor. Şimdi onunla da görüşeceğim. Ona da hatta e, davetiye atacağım. İzniniz olursa o da katılsın.
Tabii katılsın.
Bir Manisalı Kulalı olarak
Derneğimizi de üye yapalım.
evet, Uzcan Yapı, buradan Uzcan Yapı, hatta bakalım e, canlı yayına katılabilirse Uzcan Yapı'yı canlı yayına bağlayalım Sayın Başkanım.
<laughs> Arada hemen ticaret de yapalım. <laughs>
İnşallah e, bakalım kendisi müsaitse onu da davet edelim. Levent Bey de benim bacanağım ve çok değerli bir dostumdur aynı zamanda. Bakalım kendisi müsaitse hemen Uzcan Yapı'yı da buradan davet edelim. Bu birlikteliği beraber yapalım diyoruz.
Aynen.
Bakalım. Evet, çalıyor.
Evet, Levent Bey ulaşamadık galiba. Kendisi gerçekten yoğun bir fabrikası olsun, yoğun bir çalışma içerisinde. İnşallah kendisine ulaşıp ona davet edeceğim. Sayın Başkanım, çok güzel bir dernek kurduk. Manisalılarla ortak bir dernek kurduk. Bunun içerisinde İzmir'de yaşayan Manisalılar da olacak. Ankara'da yaşayan Manisalılar da olacak. Esasında baktığımızda Manisalılar bir ağ gibi yayıldılar.
Evet, Türkiye'nin her yerinde varlar aslında.
Var, nereye gitsen bir Manisalı bulmak imkanımız mevcut.
Var, mevcut.
Ee, ve Manisalılara neler vaat ediyor bu bizim güzel kuruluşumuz? Manisalılara nasıl bir sistem, çizgi önerecek?
Manisalılara şöyle, dediğim gibi ilk herkes kopuk kopuk yaşıyor aslında. Bizim Van'da da Manisalı askerimiz var, memurumuz var.
Evet. Evet. Aynen öyle başkanım.
Ankara'da da var. İşte bu, bunların tayinleri çıkıyor. Geliyorlar, İzmir'e gidiyorlar, oraya gidiyorlar. Biz bunları birbirini yüzle görmesek bile bir iletişim halinde olmamız lazım.
Evet. Alo, merhabalar Levent Bey. Ben canlı yayından sizi arıyorum şu anda. Ee, İzmir Manisa İş Adamları Derneği İzmasit şu anda konuğumuz. Siz de bir Manisalısınız.
Evet.
Kulalısınız.
Evet.
Ee, Uzcan Çelik Yapı Konstrüksiyonu'nda sahibisiniz aynı zamanda. Burada tüm Manisalılara davet yapıldı.
Doğrudur.
Size de bir davet yapmak istedik. Ee, inşallah on yedi, bir daha açar mıyız canlı yayında görüntümüzü? Ee, on yedi Ekim iki bin yirmi beşte on dokuz ile yirmi iki arasında bütün Manisalıları buluşturuyorlar.
on yedi.
Sizleri de davet ettiler efendim.
Memnuniyetle.
Bir Kulalı olmak ne demektir efendim? Bana bir küçük bir pasaj yapar mısınız?
Kulalı olmak ne demektir? Öyle mi? Soru bu mu?
Maalesef sorumuz bu.
<laughs> Zor bir soru sordunuz.
<laughs> Zor bir soru sorduk.
Yani zor bir soru. Ee, Türkiye'de Kulalıların bir adı çıkmış ama hiç de öyle değil.
<laughs>
Hayır, İbni Kaytan Kulalı Me- Mevlana diyoruz artık biz.
<laughs> Eskiden beri köylüymüş. Evet, evet.
<laughs> E, Levent Bey de Uzcan Uz Yapı'nın sahibidir. Kendi fabrikaları var ve prefabrik çelik konstrüksiyon yapıyor. İşler nasıl Levent Bey?
Ee, çok şükür normal. Yani piyasanın e, durumu belli.
Evet, bir
Kötü dersek değil, iyi dersek değil, e, normal.
aynen. Çok şükür. O zaman sizi de davet ettik. Teşekkür ederiz Levent Bey. Hayırlı günler diliyorum sizlere.
Ben te- ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Böyle canlı yayında sürpriz telefonlar, tabii tabii ki.
Şimdi bir sürpriz bir konuk aldık abi. Çünkü gerçekten öz bir Manisalıdır Levent Bey ve dernekçiliği çok sever. Müthiş bir dernekçilik sevdası vardır kendisinde. Hatta derneğimize üye de yapacağız kendisini.
Tabii ki o gün geldiğinde
Güçlü insanlar, güçlü politika, güçlü bir randıman.
ne kadar güçlü olursak siyasetle işimiz yok.
Bizim siyasette işimiz yok.
Siyaset üstüyüz.
Biz AK Partili de girebilir, C H P'li de girebilir, M H P'li de girebilir, Demli de girebilir.
Diyor ki Türkiye'liyiz ya.
Aynen. Yaşa başkanım, çok güzel bir şey söyledin.
Türkiye'liyiz ya.
Evet, e, kokteylden sonra bize Atom Servis Hizmetleri var. Franchise hazırlık vermiş altmış iki tane, şu yetmiş iki mi oldu?
yetmiş iki. Ha, tabii.
Ben altmış ikide kalmışım başkanım. Biraz geç kalmışım galiba.
Yaşımız itibariyle.
Aynen aynen Sayın Başkanım. Şimdi nedir efendim bu Atom Servis Hizmetleri?
Şimdi e, şahsım yirmi beş yıl Renault servislerinde çalıştık.
Evet efendim.
Ondan sonra dedim ki emekliliğimde gelince buraya da çok fazla arkadaşlarım oldu. Bunlar hep dışarıda, Türkiye'nin her yerinde, her yerinde neredeyse dükkan açtılar ve esnaf oldular.
Evet. Çok güzel.
Ve halka hizmet etmeye başladılar. Bunlar Renault'da yaklaşık yirmi beş yıl eğitim alan, yani Renault tamamen eğitim merkezinde eğitim aldı.
Kurtları, işin kurtları.
Kurtları. E, şimdi a, e, aracı alıyorsunuz, garantiye gidiyor üç sene.
Tabii.
Ondan sonra servis fiyatları yüksek geldikten sonra e, e, kullanıcılar diyor ki alternatif araya bulu, bile, alabilir mi, bulabilir miyiz diyorlar.
Çok yüksek geliyor. Bulabilir miyiz tabii?
Biz de bu açığı iki bin on yedide tespit ettik. yirmi bir Aralık'ta böyle bir sistem kurmaya çalıştık. Türkiye'nin genelindeki bütün arkadaşları topladık. Yaklaşık sekiz seneden beri dört yüz bin kilometre araçla tek tek ziyaretleri, oluşumları, servis düzenleri, muhasebe programları, e, araç üzerine yapacakları programları hepsini bir, bir statik ve komplike bir şey.
Maşallah başkanım. Bir komplike.
Şimdi sistemi tamamen e-fatura sistemine de geçirdik. Artık yapılanları e, resmi olarak kullandıkları programdan fatura da kesebiliyorlar. Yani e, neydi eskiden elle yazdığımız kağıtlar vardı.
Kalamoza defterleri vardı biliyorsunuz.
Aynen. Artık onları biraz dijitale çevirdik. Çünkü dünya değişiyor.
Evet efendim.
Dünya değiştiği için de bizim de değişmemiz gerekiyor.
Mutlaka, mutlaka. Aynen katılıyorum size.
Ya eskiden karbüratörlü araçlara biniyorduk. Şimdi elektrikli araçlar geldi.
Vallahi ben karbüratörlü hala tercih ediyorum.
Bakın. <laughs>
Elektrik ağız yaptım, çözmesi çok zor. Karbüratörü telle merle bir şey çalıştırıyoruz.
Çalıştırıyorduk.
<laughs> Evet efendim.
Artık şimdi elektrikli araçlara artık geçiş başladı. E bu teknolojiyi de biz bu arkadaşlara öğretmemiz gerekiyor.
Başladı, başladı.
E, Atom Servis, Servis Hizmetleri olarak da ikinci sanayide bir eğitim atölyesi açtık.
Harikasınız başkanım.
Sınıfımız var yirmi dört kişilik.
Harika.
Bu arkadaşlarımızı üç aylık, dört aylık periyotlarda yeni nesil araçlarla ilgili eğitimler alıyoruz.
Harikasınız.
Bir atölyemiz var. O atölyede hem uygulamalı hem görselli olarak, çünkü bizim ustalarımızın o parçaya dokanması gerekiyor.
Evet.
Hani evet bazı firmalarda otel konseptinde bu işe eğitimleri veriyorlar ama sadece dinsel, dinlisel olarak veriyor.
Tabii.
Bizim görecek, elleyecek, hissedecek bizim ustalarımız onu öğrenmek için.
Evet.
Biz de bu aynı şekilde bu konsepti bir araya getirdik. Eskiden de biz bunu yapıyorduk.
Evet.
Biz çünkü eski ustalar yeni ustalara yeni örnekler olmamız için farklı işler de yapıyoruz.
Gelişmemiz lazım.
Gelişmemiz gerekiyor. Değişim mutlaka şart.
Evet başkanım.
Şimdi başkanım bu altmış iki yetmiş iki özür dilerim, bunu hemen düzelteyim. İkide bir bu hatayı yapıyorum size, kusura bakmayın. yetmiş iki adet ağı kontrol etmek kolay değil. Nasıl bir sistemle takip ediyorsunuz?
Şimdi bizim bir tane on altı tane yazılımla ilgili muhasebesi, görseli olarak on altı tane personelimiz var. Bunun dört tanesi teknik hizmet olarak direkt canlı telefonla hizmet veriyorlar. Artı birebir artı online bağlantıyla hizmet veriyorlar.
Birebir.
E, çözemedikleri noktalarda bizim bir bilgi birikimimiz, bir background'umuz var arızalarla ilgili.
Mutlaka. Mutlaka.
Oluşmuş arızaları kendilerine bir şey yapıyoruz, sunuyoruz. Bakın şu arıza şundan yapmış olabilir.
Evet.
Şurayı bir kontrol et. Gözünden kaçmış olabilir şeklinde. Gerekirse uzaktan bağlantı yaparak araca bağlanıyoruz İzmir'den.
O, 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 o.
Kıbrıs'ta olsun, nere, Türkiye'nin neresi olsun. Araca uzaktan bağlantı yaparak arızasını çözmelerinde yardımcı oluyoruz.
Harikasınız başkanım. Çok güzel bir teknoloji. Şimdi bir de başkanımın başkanlığını talip olduğu bir yer var. Bu da gerçekten bize onur veren bir şey. Tebrik ederim Sayın Başkanım.
Evet.
Botso. Bornova Oto, Oto Tamirciler Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanlığı'na talibiz galiba Sayın Başkanım.
Evet.
Başkanım e, bu talip olma nereden doğdu? Nasıl bir talip olmaya karar verdiniz? Ne sizi buraya itti?
E, iki sene önce oda ile ilgili bir olağanüstü bir seçim yapıldı.
Evet.
Beni de bu olağanüstü seçimde bir grup şu andaki yönetim kadrosuna aldı yedek olarak.
Evet.
Biz de hep beraber e, çalıştık. Bu seçimi kazandık.
Evet efendim.
Daha sonra içine girdiğimde, birebir aktif olarak girdiğimde e, bazı eksikler görüldü. Nasıl eksikler görüldü?
Mutlaka.
Aslında bunlar işlevsel eksikler değil, gelişim eksikleri.
Evet.
Çünkü değişim her zaman biraz önce var demiştik.
Mutlaka.
Arabalar değişiyor. Çünkü, e, ustaları eğiten iyi ustalar iyi usta yetiştirir.
Mutlaka efendim.
Biz de şu andaki e, şu andaki başkanlarımız eski ustalarımız. Ahilik diye bir şey vardır. yirmi iki Eylül yirmi sekiz Eylül'de kutladık.
Mutlaka. Aynen ayrı haftası vardır efendim.
Ahilik haftasını Yalçın Bey'le e, YESOB Başkanımız Yalçın Atay'a beraber e, çelenk koyduk Cumhuriyet Meydanı'nda.
Sayın Atay'a buradan saygı ve selamlarımızı Yalçın Atay'a gönderiyoruz.
E, ahilik geleneğiyle geçti mi biz ustalarımıza saygı duyarız.
Evet efendim.
Ve yetiştirdiğimiz insanları da aynı şekilde tabii usta olarak saygı görmek isterler. E, artık teknoloji değiştiği için bu ustalarımız bizim kırk beş elli yıllık ustalarımız. Artık teknoloji değişiyor dedik ya.
Aynen.
Artık yeni teknolojiyi bize el verdiler. Biz de bu eli onların bıraktığı yerden taşıyarak, onlar bir yaptıysa bizim beş yapmamız lazım.
Taşıyarak. Kesinlikle başkanım.
Bizim de önümüzde bir yirmi yılımız var gelişimde.
İnşallah efendim.
Bizden sonra da gençleri bırakalım. Gençler iki adım daha ileri götürsün.
Bir yere taşısınlar.
Yani koltuklar kalıcı olmaması gerekiyor. Ustalarımıza da değer veriyoruz. Güzel insanlar bizi yetiştirdiler çünkü.
Şimdi Sayın Başkanım bir kanayan yara var. Siz adaysınız.
Evet.
Oto tamircileri diyorlar ki çırak yok.
Bu nesilden sonra bir daha oto tamircisi bulmak zorlaşacak. Bununla ilgili bir projeniz var mı Sayın Başkanım? Çırak bulmakla ilgili.
Var. Hatta bugün şey, iki daha sonra konuşacağımız konularda da bundan da bahsedeceğim.
Evet.
Bugün e, Mersinli Anadolu Lisesi'ne gittik MESEM projesinde.
Evet efendim.
Türkiye'de, İzmir'de sekiz projeden, Türkiye'de sekiz projeden bir tanesi. Öğretmenlerimize, müdür yardımcılarımıza, müdürlerimize gittik.
Evet.
Bizden istediğiniz bir şeyler var mı dedik. Atölyenizde eksik. Çünkü siz bizim için eleman yetiştireceksiniz.
Tamamlayalım. Tabii.
Siz burada bir şeyler öğretecek, alt temeli vereceksiniz.
Tabii.
Biz teorini siz, pratiğini biz vereceğiz bu işin.
Aynen Sayın Başkanım.
Bugün bir, bir saatlik bir görüşme yaptık programdan önce. Faydalı geçti. Bize eksikleri varsa onları bildirecekler. Bunu da Ege Otomotiv Derneği olarak yapıyoruz.
Evet efendim.
İzmarit'in dışında başka bir dernekte de yönetim kurulu üyesiyim. Eğitim kısmındayım.
Vallahi maşallah ben girmeden konuya girdiniz başkanım.
Vallahi konu konu oraya gelince geçmek zorunda kaldık.
Heyecanlı devam ediyor konuşmalarımız. Değil mi efendim? Değil mi efendim? Buyurun. Şimdi Sayın Başkanım tabii bu e, çözümler bir de e, şunu gerektiriyor bence. Oto tamircisi güzel kutsal bir meslektir.
Tabii ki.
Yani bir oto tamircisi bir doktorla eşittir. O arabanın doktoru, o insanın doktoru.
Size önemli bir şey söyleyeyim burada.
Buyurun başkanım.
Konuya gireyim. Doktor masada bir kişiyi öldürür.
Evet.
Biz arabada kaç kişi varsa bir lastiği sıkmazsak biz dört kişi, bizim yaptığımız iş hani yani doktorları kötü şey olarak işini diye söylemiyorum, tabiri caizse biz arabanın içinde kaç kişi varsa o kadar öldürürüz.
Allah korusun. Bir aile yok eder. Estağfurullah. Tabiri caizse.
Bizim yaptığımız iş çok tehlikeli bir iş.
Aynen Sayın Başkanım.
Tehlikeli meslekler grubuna girdi zaten.
Evet efendim.
İ S G'lerin olması gerekiyor bütün firmalarımızın.
Evet Sayın Başkanım.
Onun için de e, dediğim gibi aslında biraz eğitimim dört artı dört artı dört bize biraz çırak yetiştirme yani kalkıyor.
O, o şimdi kalkıyor biliyorsunuz artık.
Çünkü on altı yıl eğitim gördükten sonra yedi yılda eklerseniz yirmi yaşına geliyor.
Aynen. Ondan çırak olmaz ki.
yirmi yaş, evet yirmi yaşından sonra olmaz, askerlik geliyor.
Kalfa olması lazım.
Ondan sonra da evlenme maceralı giriyor.
E, telaşı başlıyor tabii.
Evlendiğinde bir mesleği olmuyor. Bu sadece tamircilik için söylemiyorum.
Olmuyor maalesef. Genel olarak öyle.
Genel anlamlı bizim çocuklarımızı on altı yaşında, yani bir yirmi yaşına kadar, askere kadar bir değer vermemiz gerekiyor.
Evet Sayın Başkanım.
İşten biraz öğretmemiz gerekiyor.
Mesela okul sanayi ortaklaşa projesi vardı. Ben de metal işleri bölümü mezunuyum. Mithat Paşa Meslek Lisesi. Ee, bizim zamanımızda biz üç gün okul, dört gün atölye yapardık, dışarı yapardık. Ve orada gerçekten pratiğimiz de artardı, teorimizi de alırdık ve hemen iş bulurduk.
Evet.
Şimdi böyle bir proje, böyle bir sistem devletle ortak çalışılabilir mi başkanım? İleride olabilir mi?
Ee, çalışabilir. Şu anda MESEM geldi. Bir de çıraklık eğitimden de şey yapıyoruz. Şu anda bir gün okula gidiyorlar.
Evet.
Dört gün iş yerlerine geliyorlar.
Harika olacak başkanım böyle.
Ama bir eksik de geliyor. Bu güzel bir proje derken de e, biz temel eğitimlerimizden de hani mesleki eğitimin dışında kültürel eğitimlerimiz var.
Böyle efendim.
Tarihimiz var, İngilizim.
Tabii İngilizce var, Almanca var, sosyal var.
E, bu, bunlardan da biraz eksik kalıyor. Aslında bunu biraz hani İki gün okul, üç gün
Randımanlı bir sisteme dönüştürülse hem kültür olacak hem mekanik olacak.
yani hani ikisini dengeli bir şey yapsak, evet. Çünkü biz yaptığımız iş tehlikeli. Teknik yani çıraklara söylediğimizde bizim dediğimizi anlaması lazım.
Nasıl?
Yani okumasını zor yapan bir kişiye ya da zihnini kullanamayan bir kişiye yani düşünsel bir zekası yaratmamız gerekiyor.
Nasıl anlatacaksınız? Aynen.
Hayal kurmasını öğretmemiz lazım.
Aynen.
Hayal kurarsak bir şeyleri başarabiliyoruz.
Evet Sayın Başkanım. Şimdi başkanım, Ege Otomotiv Derneği diye bir dernek de var.
Evet.
Şimdi o dernekteki vasıf görevimiz nedir efendim?
Orada da e, yönetim kurulu üyesi, eğitim eğitimden sorumlu yönetim kurulu üyesiyim.
Evet.
Burada Ramazan Başkanımla beraberiz. İki kişiyiz burada.
O zaman Ramazan Başkanıma saygı ve selamlar gönderelim.
Ramazan Başkanım. Selamlar Başkanım. Biz burada e, bu dernek bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulmuş. İzmir'in yine ileri gelen iş insanlarının otomobil, otomobilciliğe bir değer katmak için kurduğu dernek.
Evet.
Yaklaşık otuz iki yıldır olan bir dernek. otuz yılı aşkın bir dernek.
Nedir şu andaki faaliyetler efendim?
Şu andaki faaliyetleri biz eğitime çok önem veriyoruz burada. Biraz önce dediğiniz gibi çıraklık e, kısmında önem veriyoruz.
Aynen.
Şu anda da İzmir Motor Meslek Lisesi'nde çalışan sekiz tane öğrencimize buradan burs veriyoruz.
Harikasınız. Okutuyorsunuz başkanım.
Okutuyoruz, evet. Buradan tam burslu.
Tam olsun başkanım bu. Hemen hemen.
Bunun aileleriyle görüşüldü.
Tabii.
Hesaplarına belli bir miktarlar destekleniyor.
Destekleniyor.
Müdürleriyle de görüştük. Onlar da buna izin verdiler.
Evet efendim.
Güzel bir şey yapıyoruz. Aynı şeyi bugün işte Mersinli Anadolu Lisesi'nde gittiğimizde MESEM projesinde biz size ne yapabiliriz?
O da başladı.
E, bir de EGOT'la bu ayın yirmi dördünde yirmi dokuz Ekim balosu yapıyoruz.
Harikasınız başkanım.
Balçova, Balçova Termal Otel'de. Buranın gelirleri de yine şeye, bir eğitim vakfı oluşturduk biz. Yine buradan eğitime kazanılan ücretler çocuklara gidecek.
Gene çocukları okutacaksınız.
Ee, bizim de başkanımız şu andaki Mehmet Torun başkanımız.
Mehmet Torun Bey çok iyi selamlarımı saygılarımı sunuyorum.
Onun önderliğinde on beş kişilik bir ekibimiz var. Ekibimizde, ekibimiz şöyle aslında babadan oğula, anneden kıza kalmış bir dernekmiş gibi gözüküyor.
Evet. Sanki bir sistem gibi oluyor değil mi başkanım?
Ha, ama artık aramıza farklı e, şeylerden de insanlar alıyoruz.
Konumlarda giriyor diyorsunuz Sayın Başkanım.
Konumlarda insanlar alıyoruz. Çünkü biraz değişim orada da gerekli, şart.
Şart. Şart. Evet, ben ona katılıyorum. Başkanım, güzel yayınlarla ilgili bilgilerimiz var. Manisalı hemşerimize saygı selamlar diyor demişler. İyi yayınlar diliyoruz. İnşallah başarılı bir gün bekliyor. Ramazan Bektaş Bey, iyi yayınlar kıymetli başkanım, başarılar demiş. Burada da var ama şu anda internette bir sorun yaşıyoruz galiba. Bulmakta zorlanıyoruz. Sayın Başkanım, Ege Otomotiv Derneği e, Böyle önünde gerçekten farklı bir proje gördüğünüz konu var mı? İlerisiye dönük bir proje MOSEV dışarısında farklı bir proje düşünülüyor mu?
Biz iki bin otuz beş adında bir on seminerlik bir proje hazırladık.
Bunu açmanızı bekliyorum ama açmadınız. Bir saattir heyecanla onu bekliyorum.
Siz söyle soruyorsunuz, ben de yapayım.
Buyurun Sayın Başkanım.
Biz burada e, Ticaret Odası e, Selami abimiz, Mahmut Başkanımız sağ olsun bize Ticaret Odası'nın salonunu kullanmamıza izin veriyorlar.
Evet efendim.
Biz de orada yurt dışından olsun, yurt içinden olsun burada seminerler düzenliyoruz.
Evet Sayın Başkanım.
iki bin otuz beş elektrikli araç semineri düzenledik. Daha önceki şey yaptığımız aile şirketlerinin devamı şeklinde bir program yaptırdık.
Evet efendim.
Biz bunları belli periyotlarla şu anda ikisini yaptık. Daha sekiz projemiz daha var. üç aylık, dört aylık projelerle bunları insanlara duyurarak burada bu sunumları yapıyoruz.
Bir faaliyet başlıyor diyorsunuz.
Faaliyetlerimiz var zaten.
Bu arada Serap Kasal gönülden kutluyorum demiş. Ahmet Tavşan böyle paylaşımdan umut veriyor. Onur Kaya bu enerji hiç bitmesin. Sab Sabriye Serfifaz samimiyetiniz her satırda belli. Mürvet Kandemir Şahbazoğlu iyi yayınlar dilerim başkanım demiş sizlere. E, yorum çok tabii, aşağı indiğim sürece daha çok yorumlar çıkacak.
Sağ olsunlar, teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, e, şimdi bir sanayici olarak, bir iş adamı olarak, bir Manisalı olarak yeni sanayi atanmış, yeni iş adamına atanmış gençlerimize nasıl bir tavsiyede bulunacaksınız efendim? Nedir öneriniz?
Atatürk, Atatürk'ün dediği gibi ahlaklı ve çok çalışmamız gerekiyor.
Kesinlikle orada size katılıyorum. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Bu toplum, bu toplumun ihtiyacı olan ahlak, saygı, sevgi, çalışmak, anlayış ve fedakarlık.
Ahlak ve çok çalışmak. Evet.
Bunlar olduğu zaman zaten her şey oluşuyor.
Yolumuz açılıyor. Zaten e, dinimizin de getirdiği ana temeller bunlar.
Ana temeller bunlar değil mi?
Aslında çok e, karışık şeyler değil bunlar. Hani temeli aynı şeyler.
Sonuçlar da aynı.
Sonuç temeli temeli sonuç ama görüşler bazen değişebiliyor.
Şu anda üç yüz elli izleyenimiz oldu. Başkan arttı. Manisalılar gelmeye başladı.
Her gün mü yapsak acaba? <laughs>
<laughs> Sayın Başkanım çok güzel bir şey söylediniz. Keşke öyle e, siz her gün gelebilseniz. Vaktiniz yok ki gelesiniz.
Vallahi çok çalışıyoruz.
Bugün bile yani bu trafikte zar zor yetişti başkanım. Başka bir yere gidecek. Orada çalışmalar var.
Evet.
Yani ben bile bir kahvesini içmeye gidemiyorum. Kendisi yerinde bulamıyorum çünkü efendim. Evet Sayın Başkanım, yayınımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama şöyle şu ekrana dönüp de hadi bakalım Sayın Başkanım, hem bu seçimlerle ilgili hem de sizin anlatacağınız son kelime neyse sizi A kamerasına alıyoruz.
Evet.
Buyurun efendim.
Büyük ustalarımıza çok teşekkür ediyoruz bizi yetiştirdikleri için. Artık onların bayraklarını biz daha ilerilere götürmeye çalışıyoruz. Benim e, şu anda Bosna adaylığımdaki ekibim de genç ve hepsi aktif olarak çalışan Elemanlarımız, dostlarımız, arkadaşlarımız, esnaflar da bunları çok seviyor. Şu ana kadar yaptığımız dolaşım ve gezilerde esnaftan çok olumlu sonuçlar alıyoruz. Siz hayatımızı değiştirmeye geliyorsunuz diyorlar. Evet, biz esnafların çalışma ve para kazanma sistemini değiştirmeye geliyoruz.
Efendim, Ecbel Yıldızhan, tebrik ederim, başarılısınız bu konuda demişler başkanımıza. Biz de aynı kanaatteyiz.
Teşekkür ederiz.
Bir Manisalı olarak başkanımın bu derece yoğunluğu beni çok mutlu etti. Ama bu yoğunluğu da hele hele bize de böyle bir ufak bir zaman ayırması daha çok onurlu etti diyorum.
Vallahi siz her zaman çağırın Recep Bey. Biz size bir ara boşluk buluruz.
<laughs> Başkanım doğrusun.
Yaparız bu yayını. Hiç sıkıntı yok.
O zaman ileriki günlerde bir daha buluşmak üzere. Efendim İzmir Türk'te kalın. Kendinize iyi, iyi bakın. Yarın daha bomba, daha dinamik, daha güzel yayınlarımızla birlikte olacağız. Hoşça kalın efendim.
Teşekkür ederiz.
Yiğit Detay L E D ekran sundu. Göz alıcı renkler, yüksek çözünürlük ve kesintisiz performans. Yiğit Detay L E D ekran, markanızı daha görünür, mesajınızı daha etkili hale getiriyor. İster açık alanlarda, ister kapalı mekanlarda.